Evet arkadaşlar, şimdi işimizin altıncı adımda yapacağımız en önemli konusunu konuşacağız. Takip konusunu. Arkadaşlar, dünyadaki bütün başarılı işletmeler, bütün başarılı girişimler, bütün kuruluşlar, bütün yapıların hepsi takip üzerine çok ciddi manada eğilim göstermektedirler. Takip konusu ticaretinizin büyümesi, ağınızın büyümesi, organizasyonunuzun büyümesi için çok önemli. Siz birine bir iş anlattınız. İlk aşamada arkadaşlar işi anlatmış olduğunuz potansiyel adaylarınızın sürecini takip etmeniz çok önemli. Kişi istediği kadar istekli olsun, istediği kadar heyecanlı olsun. Siz onu takiple sonuca çevirmediğiniz zaman istekli bir görüşme adayı olarak o orada hep kalır. Ama eğer siz kişiyi takip eder, sorularını yanıtlar ve potansiyel iş ortağınıza dönüştürürseniz artık onunla beraber işle ilgili daha büyük adımları atmak için de gerekli şartların hepsini oluşturmuş olursunuz. Takipte dikkat etmemiz gereken çok önemli bir konu var. Potansiyel adayınıza işi anlattıktan kırk sekiz saat sonra, daha doğrusu kırk sekiz saat içinde muhakkak bir daha bir görüşme yapın. Bir daha bir temas edin. Hani çok hepimizin bildiği bir benzetme var. Ütü sıcakken şekil verir. Haliyle siz potansiyel adayınız daha sıcakken, işi yeni yeni anlam-, anlamışken ve heyecanı varken o heyecanını sonuca dönüştürmeniz çok önemli. Bu kırk sekiz saat içinde mümkünse yüz yüze, değilse online bir toplantıyla bir daha görüşün ve ona basit birkaç soru sorun. Hangi ürünlerle başlayacağına karar verdin mi? Mesela. Örnek, ödemeni kredi kartıyla mı yapmak istersin, havale yöntemiyle mi? Ya da kişiye sen bu işin potansiyeliyle ilgili en az benim kadar heyecanlandın mı? Ben inanılmaz heyecanlıyım ve bu işle beraber çok büyük işler yapacağım gibi iddianızı ortaya koyan ve işle ilgili fikirlerinizi karşı tarafın hissedebildiği en önemli adımlardan bir tanesidir takip kısmı. Ve arkadaşlar, takip ettiğiniz her şeyin büyümeye başladığını adım adım görürsünüz. O potansiyel adayınız hazır olduğunu söyledi, ürünlere de karar verdi. Haydi başlayalım cümlesi takibin en önemli aşamasıdır. Unutmayın, insanlar her şey harika bile olsa bazen dışarıdan bir destekle daha kolay ilk adımı atabilirler. Onun için haydi'nin gücünü asla hafife almayın ve potansiyel adaylarınıza haydi başlayalım, merak etme, her aşamada ben seninle beraberim ve bütün adımları seninle beraber atacağız şeklinde onu rahatlatan ve ona girişimcilik dünyasında koçluk yapacağınıza dair cümleleri ağzınızdan duyması yine kişinin karar vermesi açısından çok önemli. Mümkünse onunla kısa vadede ve orta vadede yapmak istediğiniz hedeflerinizi ve hayallerinizi de paylaşabilirsiniz. Hem böylelikle kişinin de işiyle ilgili kafasında daha net bir resmin oluşmasına da yardımcı olmuş olursunuz. İlk başta kişinin potansiyel adayınıza dönüşmesi için takip yaparsınız.
Devamında da arkadaşlar o arkadaşımızın başlangıç aşamasından itibaren yapacaklarını takip etmeye devam edersiniz. Çünkü bizim işimiz arkadaşlar asla sat kurtul işi değil. Bizim işimiz sat kurtar işidir. Aslında bizim işimiz satıştan sonra başlıyor. Haliyle takip aşamasında potansiyel adayınız iş ortağınıza dönüştü. Şimdi de o iş ortağınızın başarılı olabilmesi için aşama aşama onun yapması gerekenlerini ve gelişimini takip etmeniz yine çok önemli. Peki işinizi büyütmek için takip etmeniz gereken şey sadece potansiyel adaylarınız mı? Tabii ki hayır. Sponsorlarınızı da takip edin. Ne yaptıklarını, ne yapmak istediklerini daha iyi anlayabilmeniz ve işi daha iyi öğrenebilmeniz açısından sponsorlarınızı, şirketinizi, şirketinizin ürünlerini, vizyonunu, gelecek planını ve takvimini takip edin. Ve aynı zamanda şirketin yapmış olduğu etkinlik ve promosyonları takip etmeniz de yine çok önemli. Almanların sevdiğim bir sözü var arkadaşlar. Ticarette bu çok e, bence altı kırmızı kaleme çizilmesi gereken bir cümle. Takip güvenden iyidir. Eğer işinizi takip ederseniz birilerine güvenmek zorunda kalmazsınız ve işinizi karşı tarafın vicdanına bırakmamış olursunuz. Ama eğer takip etmezseniz biraz güvenmek zorunda kalırsınız. Biraz da karşı tarafın vicdanına ve insafına işinizi bırakmış olursunuz. Haliyle sizin adım adım kişileri takip etmeniz ve e, potansiyel görüşmelerinizi istediğiniz sonuca çevirmeniz açısından takip son derece önemli ve bu sektörde başarılı olan insanların hepsi müthiş bir takipçiydi. Ve şu anın en iyi liderleri bir dönemin en iyi takipçileriydi. Eğer siz de çok bu pazarda ve bu sektörde isim yapmak, büyük hedefler, büyük hayaller gerçekleştirmek istiyorsanız süreci ilk adımdan itibaren çok sıkı bir şekilde takip etmeniz çok iyi bir lider olmanız açısından da size çok büyük alan ve avantaj oluşturacaktır. Toparlayacak olursak potansiyel adaylarımızla sunumdan hemen ilk kırk sekiz saat sonra bir daha bir görüşme ayarlayıp kişinin varsa soruları cevaplayıp işle ilgili kafasına bir resim oluşturup satışını kapatıp haydi başlayalım cümlesini kurduktan sonra takibi başarılı bir şekilde gerçekleştirmiş olursunuz. Sonrasında da dediğim gibi sponsorlarınızı, şirketinizi, etkinlik ve promosyonları takip edip adım adım oralarda olursanız bu da yine sizin büyümeniz, gelişiminiz ve kazanmanız açısından size son derece avantajlı bir alan oluşturmuş olur. Bir sonraki adımda dostlar görüşmek üzere.